Bugün sizlere futbol tarihinde atılmış en unutulmaz penaltı gollerinden bahsedeceğiz. Üzerinden yıllar geçse de unutulmayan bu efsanevi penaltı gollerinin yer aldığı videomuza hadi vakit kaybetmeden geçelim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Unutulmaz penaltı atışlarından bahsettiğimiz videomuza Messi'nin kaçırdığı penaltıyla başlıyoruz. Copa America 2016 finalinde Arjantin'le Şili karşı karşıya gelmişti. Normal süresi berabere biten maç önce uzatmalara sonra da penaltıya kalmıştı. Lionel Messi seri penaltı atışlarının ilkinde topu üstten out'a gönderdi. Messi kupayı Şili'nin kazanmasının kesinleşmesi sonrası sahada gözyaşlarına hakim olamadı ve dakikalar boyunca ağladı. Sonrasındaysa Arjantin milli takımını bıraktığını açıkladı. Unutulmaz penaltılar demişken Brezilya'ya olimpiyat şampiyonluğunu getiren Neymar'ın penaltısından bahsetmezsek olmaz. 2016 Rio Olimpiyat Oyunları erkekler futbolda normal süresi ve uzatma bölümleri 1-1 sona eren maçta penaltılarla Almanya'yı 5-4 yenen Brezilya altın madalya kazanmıştı. Brezilya'ya şampiyonluğu getirense Neymar'ın bu penaltısı olmuştu. Gelin rotamızı Euro 2004'e çevirelim. Çeyrek final maçında İngiltere ile Portekiz karşı karşıya. Topun başındaysa yıldız futbolcu David Beckham var. Fakat Beckham penaltı atışında topu tribünlere göndererek herkesi şaşırtmış. Bu maçtan yıllar sonraysa İngilizlere büyük hayal kırıklığı yaşatan o top 34 bin dolara Kanadalı bir koleksiyoncuya satılmış. 2010 Dünya Kupası'nda Uruguay ile Gana'nın karşı karşıya geldiği çeyrek final mücadelesi 1-1'lik eşitlik sonucu uzatma dakikalarına gitmiş ve dakikalar 120'yi gösterirken Uruguay filelerine doğru giden topu Luis Suarez bir kaleci gibi elle uzaklaştırarak kırmızı kart görmüş. Asamoah Gyan'ın penaltı vuruşundaysa top direğe çarpıp dışarıya çıkmış. Kaçan penaltıdan sonra maç penaltılara kalmış ve oldukça dramatik bir seri penaltı atışları yaşanmış. Atışlar sonrasında Uruguay yarı finale yükselen taraf olmuş. İtalya'ya şampiyonluğu getiren penaltı atışında sıra. Fabio Grosso'nun bu penaltı golü İtalya'yı 2006 Dünya Kupası şampiyonu yapmıştı. Eminiz birçok futbol sever üzerinden yıllar geçse de bu golü unutmamıştır. Öyle değil mi?
Yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo Portekiz milli takım formasıyla penaltı kullanmaya hazırlanıyor. Karşısındaysa dünyaca ünlü kaleci Petr Cech var. Birçok kez Ronaldo'nun penaltı atma tekniğini çözdüğünü iddia eden Cech bu maçta penaltıyı kurtararak bunu kanıtlamış. Ronaldo'nun tekniğini elbette her kaleci çözemiyor. Real Madrid formasıyla topun başına geçen yıldız futbolcu Atletico Madrid ağlarını bu güzel penaltı vuruşuyla havalandırmış. Yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo'nun diğer unutulmaz penaltısında sıra. Ronaldo'nun penaltısı ise sosyal medyada büyük yankı uyandırırken Portekiz Yıldız'ın doğaüstü güçleri olduğuna inananlara kadar konuya dair yorum yağmuru yaşanmış. Bazı sosyal medya kullanıcıları Ronaldo'nun sol ayağının rüzgarıyla topu kaldırdığını, bazı kullanıcılarsa çime baskı yaparak bunu başardığı gibi teorilerde bulunmuş. Peki siz bu inanılması güç Ronaldo penaltısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yağışlı havada ıslak zeminde futbol oynamanın ne anlama geldiğini yalnızca futbolcular anlar. Çünkü ıslak zemin futbolcuyu yanıltır. Islak zemin şu an izlediğiniz maçta da Terry'i yanıltmış ve başarılı futbolcu penaltıyı işte böyle kaçırmış. Aynı maçta Terry'den sonra penaltı noktasına bu sefer diğer Chelsea'li futbolcu Anelka gelmiş. Maalesef Anelka'nın penaltısını bu sefer kaleci kurtarmış ve başta Terry olmak üzere tüm takım büyük bir üzüntü yaşamış. Videomuzun en rahat ve en güzel penaltı atışında sıra. İtalyan futbolcu Pirlo uzatmaya giden milli maçta attığı bu rahat penaltıyla takımına büyük bir avantaj sağlamış. Pirlo her zaman penaltı konusunda başarılı değil. İstanbul'da oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde Milan formasıyla penaltı noktasına gelen yıldız futbolcu bu sefer topu ağlarla buluşturamamış. Hollandalı futbolcu Sneijder'in unutulmaz penaltısında sıra. Aslında Sneijder penaltıyı gole çevirememiş. Fakat kalecinin muhteşem kurtarışı bu anı unutulmazlardan yapıyor. Pirlo'nun ardından penaltı kullanmak için sahneye Shevchenko çıkmış. Fakat kalede devleşen Polonyalı kaleci Dudek bu penaltıyı da kurtararak 21 yıl sonra Liverpool'u Avrupa'nın en büyüğü yapmış. Videomuzun en unutulmaz penaltısı muhtemelen bu olmalı. Çünkü futbolcu penaltıyı alışık olduğumuzdan farklı bir şekilde arkası dönük kullanmış ve şaşırtıcı bir şekilde top ağlarla buluşmuş.
Unutulmaz penaltı atışlarından bahsetmeye devam ediyoruz. Gelin bu efsane penaltı golünü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Fransızlara büyük mutluluk yaşatan unutulmaz penaltı atışında sıra. İtalya karşısında Zinedine Zidane penaltı için topun başına geçmiş ve tarihe geçen o unutulmaz golü atmış. Unutulmaz penaltı atışlarında sıra Chelsea'li yıldız futbolcu Drogba'da. 2012 Şampiyonlar Ligi kupasını Chelsea'ye Drogba bu müthiş golüyle kazandırmış. İşte tüm takım ve taraftarların şampiyonluk sevinci. Bir başka unutulmaz penaltı atışında sıra. Futbolcu kaçırdığı bu penaltıyla kupayı adeta rakibine hediye etmiş. Tecrübeli futbolcu penaltı öncesinde kaleciyi şaşırtmak için epey yavaş davranmış. Ancak o kadar kötü bir atış yapmış ki kalecinin şaşırmasına gerek bile kalmamış. Sırada Almanya'ya Dünya Kupası'nı kazandıran o efsanevi penaltı atışı var. Gelin bu unutulmaz penaltıyı farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Euro 2000 yarı final maçında sıra. Hollanda ile penaltı atışlarına kalan maçta İtalya bu unutulmaz penaltıyla finale çıkmış.